Anneciğim, Niloya nerede?
E ortakta.
Niloya sen neredesin? Sabahtan beri seni arıyorum. Kahvaltı falan da yapmadı. Bugün niye bu kadar? Ah!
Aa!
Aa!
Hayatım! Hayatım ne yaptın sana?
Niloya kızım sana ne oldu?
Yok yok kızım ne yaptın? Hayır ne yaptın sen onu?
Kıpkırmızı olmuşsun.
Ya kız kırılmış onu ya.
Anneciğim bunun ateşi var herhalde. Kıpkırmızı olmuş, yanaklarına bak. Al al. Bir şeyler mi döktü yoksa bu? Kızamık mı çıkardı?
Yok anne ya.
Ateşi mi var?
Yok ateşi var anne.
Bir bakalım ateşine anneciğim. Dur ben bir ateş ölçeri geleyim. Bir ateşine bakayım. İnanmıyorum ya. Ateşi çıktıysa hemen doktor ara. Doktor gelsin bir muayene etsin, olur mu anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım ateşini aç bakayım. Hey, ateşi çıkmış.
Anne ya.
Anneciğim verir misin lütfen?
Ya oradan, e, oradan kaç.
Tamam. Sen buna bir kaşık ateş düşürücü ver anneciğim. Biraz ateşi yüksek. Sonra doktora arayalım. Bilgi alalım, olur mu? Önce ateş, bir tane bir kaşık ateş düşürücü ver anneciğim. Bu kaşığa ateş düşürücü dolduralım. Doldurun. Anneciğim ver. Ateş düşürücü ver az bir şey. Kızım iç iç iç. Neyin ağrıyor Niloya?
Ne?
Anneciğim dişlerim ağrıyor.
Ne?
Dişlerim ağrıyor.
Ya ne?
Bir doktor arasana anneciğim.
Ya kuzu ses kuzu.
Tamam. Sen bir doktoru ara. Heh, konuş.
Doktor bey. Koca ya. Yo yastım. Yani
Neyi var oğlum?
Ee, sen de bilmiyorum ya.
De ki anneciğim dişi ağrıyormuş da. Ateş yapıyor diş ağrısı. Diş muayenesi yapayım mı diye sor bakayım.
Bizim aynısı yapalım.
Sen yap sen. Doktorun bugün randevusu doluymuş. Sen muayene eder misin? Tamam. Önce bir kulaklarını muayene edelim. Niloya kulaklarını ağrıyor mu? Kulak ağrısı ateş yapıyor biliyor musunuz? Hadi bakalım. Kulak muayenesi yapıyoruz. Al anneciğim kulaklarını bir kontrol et. Kulakları. <laughs> Niloya kızım hangi dişin ağrıyor anneciğim? Anneciğim arka tarafta azı dişim ağrıyor. Anneciğim azı dişini bir çeker misin sen? Madem ağrıyor sen bir çek de kurtulsun çocuk. Dur. Nerede bizim şeyimiz? Ah, bununla dişi çek anneciğim. Bak dişini çek, kurtulacak. Çek anneciğim dişini. Hadi dişini çek. Dişini fırçalama anneciğim, dişini çek. <laughs> Önce fırçalayacak. Sonra çekecek. Çek anneciğim dişini. Çek. Ay! Azı dişi çıktı. Niloya'nın azı dişi çıktı anneciğim.
Anne ben. Anne.
Kurtuldu Niloya. Kızım üzülme bak. Abin seni kurtardı. Yaşasın, yaşasın. Hadi görüşürüz çocuklar. Bay bay.